Ortaya çıktı. Daha önce hiçbir yerde yayınlanmamış kayıtlarda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün geçit törenini ayakta izlediği görülüyor.
Bu görüntüler 81 yıl önce 29 Ekim 1933 yılındaki Cumhuriyet Bayramı törenlerinde kaydedildi. Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'nün de katıldığı Cumhuriyet'in 10. yıl törenine ait görüntüler restore edilerek ilk kez gün yüzüne çıkarıldı. Anadolu Ajansı tarafından Kültür Bakanlığı arşivinden alınarak yayınlanan siyah beyaz görüntüler 81 yıl önceki Cumhuriyet coşkusunu gözler önüne serdi. Kutlamalar kapsamında kayda alınan ve ilk defa yayınlanan görüntüler Ankara'da Hipodrom Meydanı'ndaki törenlerden 11 dakika 24 saniyelik bir kesiti içeriyor. Tören kapsamında gerçekleştirilen geçit resminde Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Başbakan İsmet İnönü, Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak, diğer kabine üyeleri ve yabancı misyon temsilcileri yer alıyor. Öncelikle izci öğrencilerin, ardından askerlerin görüldüğü geçit resminde Atatürk de zaman zaman öğrencilere selam veriyor. Daha sonra sırayla kürsüye çıkan iki konuşmacı günün anlam ve önemini vurgulayan konuşmalar yapıyor.
3 günden beri aziz yurdun her bucağında milletin en büyük bayramı olan Cumhuriyetimizin 10. yılını kutluyoruz. Kalbi bu bayramın heyecanıyla çarpıyor. Bugünlerin duygulu şenlikleri içinde geçirdiğimiz bu aninde yurdun her tarafında memleket evlatları milli kurtuluşun başı ve yeni Türkiye'deki diriliş ve yükseliş aleminin ruhu olan Milli Reis Gazi Mustafa Kemal'i bir defa daha hürmet ve minnetle anmaktadır.
Sevgili seyirciler.